Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi 1 Ekim'e kadar sürecek olan o arayı verdi. Tabii ki geride bıraktığımız sene oldukça yoğun geçti Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda ve komisyonlarda gündem ki bir süre koronavirüsle mücadele nedeniyle, pandemi nedeniyle ara da verilmişti ama oldukça önemli. Yani Türkiye'de hemen herkesi yakından ilgilendiren düzenlemeler de meclisten geçti. Bunlardan birisi infaz düzenlemesiydi. Bir diğeri çoklu baro sistemi ve son olarak da geride bıraktığımız gün sosyal medya düzenlemesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde geçen bazı önemli düzenlemelerden biriydi.
Yumruklaşmaya kadar varan kavgalar ettiler. Meclis zaman zaman gerildi, milletvekilleri zor bir dönemi geride bıraktı. Bir yasama yılı daha geride kaldı. Koronavirüsün gölgesinde çalışmalarını yürüten meclis 1 Ekim'e kadar tatile girdi.
1 Ekim 2020 Perşembe günü saat 14'te toplanmak üzere birleşimi kapatıyor.
Bu süreçte başta infaz düzenlemesi, baroların seçim sisteminin değiştirilmesi ve son olarak sosyal medya düzenlemesi olmak üzere toplam 108 kanun teklifi yasalaştı.
27. dönem 3. yasama yılı içerisinde meclisimizde reform niteliğinde pek çok yasal düzenleme hayata geçirilmiştir. Yargı reformu strateji belgesi çerçevesinde meclis gündemine getirdiğimiz ve yasalaşan gerek ceza muhakemesi, gerek hukuk muhakemesi, gerekse ceza infaz kanunu hakkındaki düzenlemelerdir. Barolara ilişkin yaptığımız düzenleme de bu reformların en önemlilerinden birisidir. Özellikle salgınla mücadele kapsamında hayata geçirdiğimiz düzenlemelerdir.
Bu yasama yılında Suriye ve Libya başta olmak üzere Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ülke dışında görev yapmasına ilişkin 10 ayrı tezkere de genel kurulda görüşülerek kabul edildi.